Selamlar arkadaşlar. Şimdi topta garen aldım abi. Şöyle geçen de video söylemiştim, bozuk. Yani ayaklı base, tek atıyor, açık hasar atıyor, hızlı hızlı ve bitiyor falan, her şey olan bozuk çarın bir videosunu çekeyim dedim abi. Ürünleri şu şekilde girdim. Karşılıklı kontrole çok diyor. Şunu girdim. Şöyle güzel bir garen oynayayım abi. Push ne biliyor musunuz arkadaşlar? Lane push. Şampiyondaki lane push. Hiçbir şampiyonda yok. Net diyorum size. Vurdun ne oldu kanka? Hmm. Bakın şimdi gidiyoruz geri şöyle. Şimdi böyle durumlarda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu burun oraya ward atın abi. Çok incedir bu ward, önemli. Şuraya. Tam şuraya bakın. Tık. İkisini görüyoruz. Eğer Lee Sin birini alırsa koşup rahatsız edebiliriz. Hem yetişiyoruz lane'e hiç minyon kaçırmadan. Ward'ımızı attık, minyon yapıyoruz. Tertemiz. Sıkıntısız. Şöyle bir tane vurdum. Dönüyorum abi. Oh tamam. Nasılsın kankacığım? Bu sefer de kızgın bize. Ah tek at. <laughs> Bozuk çar. Vallahi bozuk çar. yüz on üç vurdum abi Q'la. Ve video beğeni gelirse arkadaşlar. Beğeniler biraz azalmış. Farkındayız. Artırabilirsiniz diye düşünüyorum ya. Geçmeyeceğim. Bu evi komple elirseniz bu arada armor kırıyor, haberiniz olsun. Ve harcamak istemedim ama harcayacağız burada ya. Kaçırdım milyon, harcadık lan, oldu milyon. Tamam. Oh. Ne adam bunu aldı. Scuttle'da galiba. Lee Sin nerede? İsim bir yerde mi anlamadım. Blue almış herif. Scuttle'a gidiyoruz. Okey, ben de geleceğim oraya. İsim burada. Aha. Geldim oğlum Lee Sin'e. Q'de de E maxlayacağım. Gel gel, o Blue'yu biz bir alalım. Güzel. Tertemiz. Gel oğlum buraya, sana da vurayım iki tane. Güzel güzel. O ölsün. Aa, mis. Abi çok bozuk bu geri. Ha bu ne? Güzel. Veganistan'a otursa adam ölmeyebilirim. Can gelecek. Abi. İki yere çok bozuk. Çok bozuk çar. Her yere giriyorum, vuruyorum. Görüyor musunuz abi çarın bozukluğunu? Güzel. Bakın bir anda böyle adamlar vurdu, kule vurdu ama ölmüyorum. Bu vurdu. Yani herkes vurdu. Ignite'ları yedik. Çar ölmüyor. Çok bozuk abi. Aşırı bozuk. Aha teleport atmış.
<laughs> Döne döne kestim çocuğu. Güzel, eskiden baksak gayet iyi oldu bizim için. Güzel. Bozuk çar ya. Vallahi bozuk çar. Şu çarı alın oynayın arkadaşlar ya. Neden bozuk biliyor musunuz? W skill çok bozuk. Hayvan gibi size şey veriyor. Defans veriyor. Armor, büyü direnci, bilmem ne. Çıkma C C'lerden filan bozuk ya. Ha, teleportunu atmamış adam. Çok hızlı gelmiş lan neyine. Sendin mi? Gel. Hızlı mı gel. Dur bakalım. Go. Şu yana gelecek, şu yana. Yok. Adam çok dikkatli oynuyor arkadaşlar. Adam bana da vurmuyor. Neyse, sıkıntı yok. Adam gank yemez usta. Bu adam trade'e girmiyor. Saldım, gidiyorum. Ölmez ya. Base atmak daha mantıklı şu an benim için. Niye mantıklı? Allah bak tilt oldum sana. Gel lan buraya. Ah. yüzde otuz vurdum. Neyse, wave itip base atacağım ya. Yaklaşmıyor. İtirip base atabiliyoruz çok rahat burada zaten. Güzel. Oh güzel. E maksadındaki amaç arkadaşlar wave'i hızlı itmek. Wave hızlı itince de e, üstünlük bende oluyor. İstediğim yere gidip gelebiliyorum. İstediğim rahat rahat oynayabiliyorum. Şunu almam lazım. Şunu alacağım bir de. Şu an mesela adama Q E R atsam tek atıyorum. Bu şampiyonda arkadaşlar yetenek denen organ e, ihtiyaç olmayan bir şey. Canınızı aldım, kule altına geçiyorsunuz. Pasiften can dolduruyorsunuz. Yalnız çöken adama Q, E ve ulti tuşuna basaraktan çok rahat kill alıyorsunuz abi. Hiçbir şekilde yetenek de istemiyor. Aşırı basit. Karşıya geldiği zaman kaçıyorsunuz. Siz deyken de rahat rahat win alıyorsunuz abi. En bozuk şampiyon. Geçen geldi adam midde. Bak midde yerini almış. W başlamış adam. Size abartmıyorum. Adam ağzıma vurdu. Hiçbir şey yapamıyorum. Adam vuruyorum abi. Adam canı doluyor ben. Güzel. Şimdi teleport yok ya. Base attı ben. Şimdi buraya hemen hızlıca itiyoruz. Lane'i gördünüz mü? Bakın push'u çok hızlı aldım. Adam base'den gelirken de. Güzel. Bayağı iyi. Şimdi şey dönecek. Pasif dönecek. Canım fullenecek potta. Tamam güzel. Mis. Tek desem mi lan kule? Çok riskli ya. Denesem mi? Bak kayabiliyorum. Milyonlara kayması bozuyor bizi ya.
Bozuk çar. E bundan bahsediyorum. Çok bozuk değil mi ya? Kule vuramıyor. Adam tek yiyor. Çok bozuksun be bro. Vallahi bozuk çarsın ya. Bir de armoruma bakar mısınız? yetmiş üç armorum var. Üstünde bir tane armor eşyası yok. Böyle basit çarlar oynayın arkadaşlar. Ciddi, ciddi manada hani mekanik refleks istemeyen basit şampiyonlar oynarsanız daha hızlı atlarsınız. Güçlü bir de ya. İnanılmaz güçlü. Öldü ya şimdi izleyin. Aldım izle. Adam öldü gördünüz mü? Adam öldü. Bir daha dönersem adam ölecek. Bir daha Q'ye ölüyor adam. Şimdi pasif geliyor. Bekleyin. Pasif geliyor. Hmm. Dive'lerim çok rahat. Sırtında ultisi var zaten. Kaç kanka. At ultini ona. Keser ya bence. Döne döne kesin. Lee Sin geldi ama anla ki Lee Sin için. Kuleyi alıyoruz. Lee Sin'i dive'larız bu arada. Sen tek atacağım büyük ihtimalle. Ben inanılmaz güçlüyüm. Çok abuk sabuk bir gücüm var arkadaşlar. Ben bunu dive'leyeceğim ya bu arada. Net diyorum dive'ım var. Şu attım hasara bak. Hoş lan keselim onu. Gel lan buraya. Aha önde kaçıyor herif. <laughs> Ya çok gereksiz hareketi de eğlenmek için yaptım öyle diyeyim size. Harbi eğlenceliydi. Kule almak lazımdı ama sıkıntı yok ya. Bak işte. Bir. Tertemiz. Hemen şu parmağı alalım. Güzel. Sağlık çok güzel. Kuleyi alabiliyorum şu an. Adamı da kesebiliyorum şu an. Mesela dövüşmüyorum seninle kankam. Gel. <laughs> Tamam, buraya da aldık. Bir base atayım. Çünkü inanılmaz para var üstümüzde. Bak farm wave'ini görüyor musunuz? Yani farm wave'ini çok hızlı itmek size çok büyük avantaj sağlıyor abi. Yani bu çok önemli bir özellik. Bir de bu şampiyonu kendi tankta kitle kontrolüne çıkma olayı her şey olduğu için bu şampiyon aşırı güçlü abi. Yetişebilir miyim? Buraya yardım lazım. Koşup yetişmeye çalışacağım ama çok uzak ya. Abi Veigar adamsın. Allah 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 Allah. Teleport atamadım çünkü dakika on dört değil. Diyorum oraya. Selamünaleyküm kanka. Önüne bak kanka. Aleykümselam. Hop, tek attım. Geliyorum kardeşim sana da. Vur şuna da bakalım. Onu, onu da kesem vur. Aha o ne? Gel. Gel buraya gel. Lee Sin gel. Ben mi gezeyim ya değil mi? Hafif geldik. Lee Sin nerede? Alistar var burada.
Hop görüş. Aha. İlmi aldı, bir şey aldı herif son anda. Okey, sıkıntı yok. Ben ölmem kankalar. Alistar'cığım gel oğlum. Döneyim ben sana bir güzel. Alistar kaçtı. Okey. Bu adam ölecek ama sıkıntı yok. Tertemiz. Farm alalım. Oh bakın bir anda oyunun kaderi değişti abi. Girdim direkt adamların ağzına burnuna atlayıp şuna vurabiliriz. Gel gel. Gel lan gel, korkma gel lan. Şş, gel iki tane vurayım gel lan. Yetişemem. Neyse gidiyorum ben. Zorlamayacağım. Çok kaçak oynuyor, gereksiz. Şimdi burada gezeyim. Can doluyor bu arada. İzleyin can doluşunu. Ayaklı basayım. Gel oğlum buraya. <laughs> Adam öldü. Ne haber Alistar kankam? Geldim sana da. Silence'ı attım kanka. Öldün kankam. Geliyorum. Hop vurdum silence'ı. Sana vuralım biraz. Çok güzel. Şöyle dönelim abi. Dön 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 dön. Dön dön dön. Çok güzel. Çok çık kanka oradan. Adamsın. Bitti. Bitti abi. Hala ölmedim. Hala güçlüyüm. Hala oynuyorum. Gelmedim kimse gelmedi. Okey şunu alalım. Kanserliğimi görüyor musunuz abi? Bakın. Kanserlik ya. Adam bak mob vuruyor bana, canım doluyor. Oğlum bu ne lan? Böyle çar mı olur? Riot. Güçlüsün be. İnanılmaz güçlü. Şimdi bunu alacağım. Final rahatını. Full tank içeceğim bundan sonra. Bir tane item alıyoruz arkadaşlar. Full tank gidiyoruz. Bir de base'e beklemeyin canınızı azken. Zaten yolda doluyor can. Hani çok böyle yüzde elli altmışta falan beklemeden çıkabiliyorsunuz base'den. Öyle bir avantajı var şampiyonun. Basit ama inanılmaz güçlü. Ben gerinden korkuyorum mesela solo queue'dan. Ne zaman oyundan düşüyor bu şampiyon? Dakika otuzda falan otuz beşte düşüyor. Rakipteki A D carry kasınca düşüyor da o zamana kadar oyunun ağzına burnuna vuruyorsunuz herkesin yani. Öyle yani çok güçlü. Böyle. Gel. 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 Alıyorum lan, kaç lan. Ben bunu yakalar keserim bu arada. Yazık. Var mısın? Adam öldü. Adam öldü usta. Şöyle bir vision atacağım. Biri gitti. Ne oluyor? Ben yanlış mı gördüm yoksa biri buraya mı gitti az önce? Allah Allah. Harbi yanlış gördüm bir şey ya. Anlam. Biri sanki buraya ışınlandı gibi ses geldi. Şimdi e, itemimizi abi tanklaşacağız. E, nerede? Ölümün dansıyla e, neydi? İtem Doğanın kudreti. Şimdi koşma itemler alıyoruz. Bunu şey oynayanlar var midde. E, Phase Rush'ta oynayanlar var.
E ben direkt teklerim bu. Yok vuruyorsun ama hani gıdıklıyorsun. Tıklanıyor mu yani? Biliyor musunuz baba? E ultiye gerek yok, bu ne? Vallahi bozuk çar ya. Riot izliyorsan lütfen nerfle kankam be. Lütfen ya. Öküz gibi buff attın. Yok W'suna zırh. Nem ne buffları. Bir tane zırh eşyam yok. yüz altı armorum var ya. Lan millet Zhonya alınca o kadar armor oluyor milletin. Lütfen Riot. Rica ediyorum bak. Oyunun dengesini bozuyorsunuz abi. Saçma saçma çarlar yapıyorsunuz ya. Dönüyorum wave'e tek atıyorum. Dönüyorum adama tek atıyorum. Bir şey demiyorum ya. Vallahi demiyorum ya. Farm'a bak. yüz kırk bir farm attık. Canımız da olsun şunun içinde. Ne oldu ya? Hayırdır? Susturdum seni galiba. Gel bakalım. Aa, A F F verler. <laughs> Bu ne ya? Bak şey, senden mi oynamıştım dün? Hiçbir şey yapamadım bak. Support olduğu için taşıyamadım. Bir tane top lane'e bir Garen aldım abi. Adamları nasıl anasını anlattım. Hiçbir şey yapamadı adamlar. Bir tane şampiyon değiştirdik. Yani Senna ile dört kişi taşıyamadım. Ama Garen'le adamların ağzına burnuna vuruyorsunuz ve çok rahat oynuyorsunuz oyunu. Neden abi? Çünkü yani basit ve çok güçlü bir şampiyon ve erkeğin en güçlü şampiyonları. Yani adamlar hiçbir şey yapamıyor. Baksanıza hasara. Yani on yedi K vurmuşum. Adamlar yani şu altı K, yedi K, on yedi K vurmuşuz. Yani hasar yemiyor. Çok fazla vuruyor. Tek atıyor. Gerçek hasarı fazla. Kitle kontrol yemiyor. Hani şampiyon inanılmaz bozuk bir şampiyon yani. İnanılmaz bozuk. Oynayın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Böyle basit çarları oynayın. Lig atlayın abi. Yani Riot nerflemiyor. Bufflıyor zaten. Vladimir mesela çok basit. Hayvan gibi buff aldı. Garen'a buff attılar mesela. Hep böyle şampiyonları bufflıyorlar. Niye? Hani oyunda yeteneği olmayan insanlar da iyi liglere çıkabilsinler diye. Gayet de güçlü bir şampiyon. Oynayın diyorum. Teşekkür ediyorum. Bye bye.